Hepinize selam millet, ben MocyS. Bugün sizlerle birlikte Ark'ın save dosyasının altıncı videosunu çekeceğiz. Ee, bu save dosyası biraz daha böyle hayvan içeren bir save dosyası arkadaşlar. Ya umarım hoşunuza gider. Ee, uygulamamız Ark Cloner ve Ark'ın klonlanmış hali. Ark'ı klonlamıştık zaten. Ark Cloner'a girelim. Klonlanmış uygulamalar. Ben klonlamıştım dediğim gibi. ArkHack diye ismini değiştirdim. üç noktaya basıyoruz. Import this file veya uygulama verilerini içe aktara basıyoruz. Açıklamanı zaten size vereceğim. Şeyi, um, dosyaları filan. Ee, indirdiğiniz dosyayı bir yere kaydetmeniz gerekiyor. Ben Ark O B B'ye kaydettim. Bu beş tane video çektik. Ee, bir önceki videoda söylediğim gibi işte bosslar ve bosslara binilebilen e, save dosyaları da paylaşacağım sizlerle. Şu an altıncı videoyu çekiyoruz. Girdik arkadaşlar. Verileri içe aktarıyor. Biraz bekleyeceğiz. Ve yine evet arkadan ponçik ötüyor. Yani şunu kapatabilirim. Ben hemen oyuna geçeyim. Oyunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Videoyu çok kısa yaptım ya. Yine bak geçen gibi. Özür. Özür dilerim. Hemen şurayı da kısıyorum. Hadi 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 yorma beni. Şuradan uygula diyorum. Çünkü oyun yani video çekerken bayağı ses patlıyor. Option video, şu Epic'ten bir kısar mısın kardeşim? Oh, bir kendine gelsin ya. Aa, large button. Şunu kapat. Okay, apply dedim. Ayarlarımı yaptım arkadaşlar. Ee, save dosyasını kurduktan sonra play ark diyoruz. Ben daha önceden girdiğim için. Play single player diyoruz. Şunu şöyle alayım. Heh. Ponçik ne yapıyorsun orada? <laughs> Bakışa bak ya. Biraz fazla yaramaz benim kızım. Evet, dişi. Çiftleştirmek isteyen varsa söyleyebilir. Yok hayır, ben kızımı kimseye vermem. Günah. Aa, bu arada Discord'uma gelebilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada linkini koydum. Hani sorunuz falan olursa YouTube yorumlarından değil de aa, Discord'dan bana söylemeniz daha mantıklı olur. Daha kolay ulaşırsınız, öyle diyeyim. Yani reklam girdi, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, offline modda da evet kasma. Heh. Offline modda da niye reklam verirsin ki? Evet. Evet, size dediğim gibi arkadaşlar, bu save dosyasında biraz fazla Rex ve Giga var. İri Gigalar ve iri Rex'ler falan falan. Yani buna ben fazla bakmadım.
Ama yine güzel bir save dosyası. Hani kullanabileceğiniz bir save dosyası. Böyle bir tane. Ne yapıyorsun reis? İsmin değişik olmasına bakmayın bu arada. Hani save, e, save'leri yabancı kanallardan bulduğum için. Orada ne? Terzi mi o? Bu arada size gösterdiğim hayvanlar sadece bu kadar olmayabiliyor. Hani haritaya baktığımızda e, bazı yerlere adam şey koyabiliyor. E, yataktır mataktır falan koyabiliyor. Hani bazı hayvanlar orada olabiliyor. Ben bu terziyi herhalde buraya bırakmışım. Mantis var. Mantis niye burada? Binebiliyoruz. Ah, ağırlık. Benim üstümde ne var ki bu kadar? Aa, eline de bir şey verebiliyor. Oo. dört yüz iki. Ne ki bu kadar ağır? Etler. Ne başka? Tropiler filan. Şuna ben bir level vereyim hemen. Aa, wait. elli iki elli iki. Ha, okey. Bakayım. Ah, yetmedi. Ağırlık ne yapabilir ki? Etler çok ağırlık yapabilir. Bu ne? on kilo. Neden ki? Neyse ya işte mantis bildiğimiz veya dur. Hemen hemen hallediyorum. Bir dakika, üstümde ne varmış? Üstümde de güzel şeyler varmış. Kasma. Transfer all. Yani alabildiğin kadar. Şu mantis süreceğim ben. Evet. Mantis. Ne vuruyordur acaba? Dur eline de bir şey koyayım. Bir şeyler toplayalım. Hand. A. Ha dur elimden çıkartayım. Ha eline bir şey koyamıyoruz. Okey. Bakalım kaç vuracak. Zıplıyor mu? Bir dakika şu birinci atak, ikinci atakları falan yapayım da şeylerini de görelim. Um, atak bir, atak iki, apply. Yaptığında zıplayarak vuruyor. Okey. Bu torpor veriyor. Stun atıyor. İkinci atağı yok. Okey. Drake kaç level'sın? iki yüz kırk. Bir vuruşum yüz yok. üç yüz küsür bir şey vuruyor. Hmm. üç yüz de vurmuyor. üç yüz mü vuruyor? yüz küsür bir şey vuruyor. Lan! Mantis öldü. Aa. Mantis öldü. Neyse, neyse kaç. Niye kaçıyorum lan bir dakika. Ya siz hayırdır benim mantisime, hayırdır siz.
Evet. Kaos yapalım biraz. Aha, bu da ısınıyormuş. Bak ben bunları bayağıdır kullanmıyorum. Neyse, niye yukarı çıktım bilmiyorum. Mantis öldü ama hayırlısı olsun. Evet. Binaya da böyle girdik. Nerede bunun kapısı? Kapı nerede ulan? Aa, kapı yok. Lan kapı yok. Nasıl yok ya? Ben de atlarım. Evet. <laughs> Bu videoda ne oluyor ya? Bu ne? Bu ne? Peki. Davulu. Abi nedir? Bir dakika lan, kasma. Bu ne? Bu çok güzel bu. Vay be. Oğlum o da güzel. Sanırsam bu şu ana kadar paylaştığım en iyi save dosyası. Burada ne? Bu ne? Bat artık ne boksa. Yerde bir tane Gigantopithecus şeyi var. İçerisi de böyle güzel bir yer yani. Bayağı adam iyi yapmış. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Teleport yeri nerede peki? Burada. Şunu bir durdurabilir miyiz? Ne yapıyor ki bu? Oh. Bir şey yaptığı yok da hani. Bu ne? Parasur skin. Bu ne? Easter egg hat. Peki. Yukarıdaki şey. Bunu biraz incelemek istedim. Çünkü videonun girişi çok kısa oldu. Bu ne? Fertilizer. Konuşamıyorum. Aa, kırmızı mı alsam? Kırmızı. Kırmızı değil artık. Neyse. Statları filan yirmi iki K filan. Full level. Bir dakika, bu save dosyasında ben şeyi biliyorum. Yokmuş. Şunu bir, şunları ben pasif alayım. Stop. Stop. Ha, suyun üzerindesiniz, ne güzel. Quetzal. Gel bakayım Tepşar. İlk defa Tepşar süreceğim bu arada. Kaç vuruyor? Ya yüz küsür bir şey. Kes lan. Ya bu hayvanlar o kadar iyi değil. Diğerleri gibi. Ama şunu bir Şuna bir saldırın ya. Bakalım. Teleport. Bir burası var, bir gidelim. Reklam. Evet. Reklam bitti ve Red Orb'a geldik herhalde. Evet. Red Orb. Burası ne? Adam buraya base yapmış. Oo. Burası. Tribute Terminal. Aç bakalım. Burası Titanımız var. Niye şeyde göstermiyor? Hmm, gösteriyormuş. Yukarı nasıl çıkacağız? Yukarı herhalde. Yo. Yukarı nereden çıkıyoruz? Ee. Yukarı çıkış olması lazım. Ha, burada da şey varmış. Simit. Lan. Kasıyor bak. Aşağı düştüm. Neyse ya işte. Videomuz da bu kadar oldu. Merhaba. Bir korktum. Titan nerede? Oha. Titan nerede? Şu Titan'ı son bir kere göreyim. Aha. Korkutucu. Taşların içinden geçiyor. Ağaç beni salar mısın? Titan'ın kıçını gördüm. İri Titan mı? Bir dakika lan bu. Yo. Öyle mi? Evet öyle. İri Titan'ı ne yaptın? N- nasıl yaptın? Üstüne de bayağı bir koyabilmiş. Evet. Şöyle statlarını da göstereyim. Yine Titan üstüne bitirdik. Oğlum burası bayağı geniş lan. Ben buraya havuz yapacağım. <laughs> Neyse neyse. Ya, video bu kadar olsun ya, yeterli. Fazla boş yaptık. Zaman öldürmek için girdim zaten. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.